Slavlar tarih sahnesine çıktıklarından itibaren çeşitli Türk boylarıyla karşı karşıya kaldılar. Avarlar, Bulgarlar, Hazarlar, Peçenekler, Kıpçaklar vesaire. Tabi en önemli mücadelelerinden birini de Peçeneklerle yaşadılar. Hatta 973 yılında Rus Knezi Sviatoslav'ın biz Peçenek hükümdarı Küre tarafından öldürüldüğünü görüyoruz. Ve ilginç bir şekilde kafası kesilerek kafatasından da bir içki maşrapası yapılacak ve Rus yıllıkları da bunu kaydedeceklerdir. Dolayısıyla Peçeneklerle mücadele aslında çok çetin bir şekilde geçti. Ama ilginçtir ki Peçeneklerle bu kadar sert bir mücadele vermelerine rağmen daha sonra birleşerek bölgenin bir başka önemli gücü olan Hazarlara birlikte son vereceklerdir. Hatta Peçeneklerle mücadeleyi biz Pushkin'in Ruslan ve Ludmila adlı eserinde de tasvir edildiğini görüyoruz. Uzakta siyah toz havalandı, sefer arabaları hareket etti, tepelerde ateşler yanmakta, felaket, Peçenekler ayaklandı.